Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Hasan Akar, Allahu Teala zulmetmez. Bu sohbetimizde senin Mehdi Ali Resul <laughs> Mehdi Ali Resul kavramını ele alacağız. Yani Resulullah'ın bildirdiği Mehdi daha üstün olan Mehdi Ali Resul'ün talebesi yani. <laughs> Şimdi Mehdi'yi inkar eden Mehdi'yi inkar eden Muhammed'e indirileni inkar etmiştir. Buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. beş yüz otuz dördüncü mektuba göre Mehdi ehl-i nübüvvettir. Bu ehl-i nübüvvet olma durumunu Said Nursi'de biz görmüyoruz. Kaldı ki Risale-i Nur'un sahibinin Mehdi ve şakirtleri olduğunu söylüyor. Bunun da en yegane delili talebelerinin onu ilhamat anında diyor gözünü şeye dikerdi, duvara dikerdi, yarım saat içinde beş, beş tane altı tane risale yazardı. Düşünmeye vakit kalmadan. Düşünmeye vakit kalmadan. İlhamat anındaki lisanı lehçesi Fasih İstanbul lehçesiydi diyor. Fasih İstanbul lehçesiydi. Buradan anlaşılıyor ki Mektubat-ı Rabbani'de İmam Rabbani diyor ki bazı ruhlar dünyaya cesetleri gelmeden dünyaya gelip bazı işleri başarabilir. Ne gibi? Nübüvvet yolunun tefekkürlerini daha gelmeden aktarabilir. Aktarabilir talebesine, öncü dümdarına, piştarına. Kendi yolunu kendi açar. Bir, birisilerin vasıtasıyla. Bunu geçtik. Bunu görmesen de olur. Fark etmez. Ama görülmesi gereken Mehdi'nin ehl-i nübüvvet olması. Şimdi Mehdi ehl-i nübüvvet oluyorsa e, Resulullah'ın söylemiyle Mehdi'yi inkar eden Muhammed'e indirileni Kur'an-ı Kadim'i inkar etmişse bunun da sebebi vaziyeti İbn-i Sayyad hadisinde işaret edilen Resulullah'ın koynunda Duhan on ayetini saklaması. Duhan on ayeti ve sonrasında Bir Resul bildiriliyor ki bu Resul, Resul diğer Resullerden ve Nebilerden söz alınan bir elçi. Ve bu senden de geçiyor Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme. Bunu, bunu, bu hakikati sanki son olmakla en üstün olmak davası güdülüyor. Hatemin Nebi en üstünüdür. Ee, Hatemin, hatemi yani üstün kılınmış Nebi ve Resullerin en üstünüdür. Kaldı ki Mehdi Resul olmakla yeni bir nübüvvet ağacı değildir. Buna işareten elçi vasfı olduğu, buna işareten Said Nursi'nin yanında taşıdığı hadis-i şerif. İnsanların en sayısı, en cömerti benim. Hangi insanların? Gelmiş geçmiş. Benden sonra bir recül Adem'dir ki özel bir ilim bilecek, ilmini neşredecektir. Ayrı bir cemaat olarak bahsolunacaktır. Yani şey yapılacak, muhafazan olacak ahirette. Şimdi bu bu üstünlük vasfı Resulullah, Resulullah'ın kemalatına sahip olmakla oluyor. Muhammed'in nübüvvete sahip olmakla oluyor. Benden sonra olması gereken durum bu. Yani Mehdi Muhammed'in nübüvvete sahip oluyor. Tabii bunu Muhammed'in nübüvvet ağacı olmamakla beraber Muhammed'in nübüvvetin yeni bir ışkını hükmünde. Yani o dinin hakikatlerini taşıyan, genetiğini taşıyan bir ışkın hükmünde. Ki bunları ortaya koyuyoruz. Sen bu halinde ya da ben bu halimde, ben Resulullah diyor ki onu inkar eden Muhammed'e indirileni inkar etmiştir. Şimdi ben de Mehdi Ali Resul talebesiysem, ben onu inkar edersem küfre girer miyim? Benim bu bildirilen çizelge var ya olan, bana bir çizelge gelmedi. Yani olacaklar hakkında en aciz benim. Ama her ne yapılabiliyorsa İslam adına. Tabi İslam izzet sahibi.
Ben illa bu dünyada e, İslam'ın e, izzet e, sahibi insanların dumurunda, e, dimağında izzet sahibi olacağına, e, öyle şehpare açacağına inanmıyorum. İ- İslam zaten izzet, izzette, şerefli. Çünkü Allahu Teala Allahu Teala'nın yoludur İslam. Yakınlık safhasıdır. Ya Allahu Teala'yı e, yakınlık safhası ishar etmenin, yani kesbetmenin yoludur İslam. Ama bu görene tabii. Şimdi siz elinizdekilerle Mehdi'yi inkar ettiniz. Yani Resullük vasfını inkar ettiniz. Bununla bir kerem küfre girersiniz. İtikadi meselelerde girersiniz. Şimdi diyor ki Said Nursi, Mehdi diyor tariki hak ve hakikate sevk, sevk edecek. Şimdi siz tariki hak ve hakikat namına ne var elinizde? Sevk edildiniz mi? Madem elinizde küfre set bir e, Sed-i Zülkarneyn namına bir külliyat var. Külliyat var. Her biriniz Sed-i Zülkarneyn gibi olmanız lazım. Eylem safhasında ortaya konan sözler, kelamlar, eylem safhasında, yani Resulullah'ın bildirdiği eylem, Kur'an-ı Kerim'in özünde bir bildirilen eylem safhasında, mesela Mücadele yirmi iki bu eylem safhasından bir tanesidir. Ben o safhaya geldiğimi ilan ettim. Allah onların kalplerine iman yazmış, katından bir ruhla teyit etmiştir. Ölmeden evvel ölme safhası. Mesela vahiy safhasını ispat ettim. Nübüvvet kemalatını ispat ettim. Nübüvvet kemalatının usulü beşarete gelince o ancak bir noktayla ifade edilebilir. Noktadan maksadın vahiy olduğunu ispat ettim. Şimdi bu halim, bu halimde ben Said Nursi'yi inkar edersem küfre girer miyim? Ben girmem. Siz beni inkar ederseniz küfre girer misiniz? Birçok yönde küfre girersiniz.
Sen uyanırsan insanlar uyanır. Sen uyanmazsan biraz zor uyanırlar. Yani çünkü sen daha da görmeden, anlamadan Ebu Cehil gibi Mehdi'yi karşısına alanlardansın. Bu Allah'ın fazlıdır. Dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir.